Arkadaşlar, şu anda fan efsane soğutuyor. Artık düzeldi bu fan. Bir sorunu, bir sıkıntısı yok. Efsane üflüyor. Aşırı üflüyor. Güzel de ses yok. Soğutması güzel. Tamamdır. Normalde şöyle takılsa daha mantıklı ama dışarıdan buradaki ısıyı dışarı attığı için böyle takılıyor. Güç kaynağını. Bu kasada da aynı. Bayağı da güzel soğutuyor yani. Şu an güzel soğutuyor, güzel çalışıyor. Sonra zaman son devri geçti artık. Düzeldi bu. Yani kolay kolay arıza yapmaz. Bunu düzelttik. Gördüğünüz gibi resmen şöyle göstereyim. Fan bildiğiniz uçuyor resmen. Durma yok. Tamam arkadaşlar, bu fanı daha fazla test yapmayacağım. Bu kadar yeter. Bu videomuz da böyleydi. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güç kaynağı hem modifiye ettik, bu güç kaynağı hem tamir ettik, hem kondansatörlerini değiştirdik, hem kondansatör yükseltmesi yaptık, arttırma yaptık. Artık 12 volt katı daha fazla gücü kaldırabilecek yüke bindi mi? Bu pin istenirse buraya modifiyeli ekran kartı, yeni nesil ekran kartları için bir soket yapılabilir. 6 pin veya 8 pin olmak üzere.
Bir de bu MOSFET'ler modifiye edilebilir. Yeni nesil ekran kartları için. Watt bakımından wattı artar. 400 ve 500 üzerine çıkartılabilir. Bunlar modifiye edilerek. Tabii şu anlık bu 300 watt olduğu için şu anlık yeterli bu bilgisayara. İleride tabii güç kaynağı direkt değiştirilebilir. Ya da modifiye edilmeden. Yani yetersiz kaldığı zaman değiştirilir tabii ki. Evet, fanımız da oldu. Güç kaynağımız da oldu. Sabah temizliğini, bakımını yapacağım. Sonra toplayacağım, testini yapacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Böyle. Bu videomuz da böyle oldu. Bakalım. Oldu bitti yani. İnşallah bir kısa devre yoktur şu MOSFET'ler, triyaklar, transistörlerde. Bu entegrelerde de İnşallah bir kısa devre bir sorun yoktur. Çünkü tetik almıyor. Şuraya tam ediyorsunuz. Geliyoruz. Bu sefer buralardan arıza çıkıyor. Ve şuralardan arıza çıkıyor. Soğutucuya bağlanan yerden. Bazen sigorta patlak olmuyor. Başka yerden arıza çıkıyor. Yani değişik değişik arızalar çıkıyor. Bu da böyle bir bilgilendirme videosudur. İyi günler. İyi günler.